Işığımı güneş bile kıskanır Elo'dan herkese selamlar. Ben Seekish. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün top lane'de team oynuyoruz. Karşımızda Lux var arkadaşlar. Buraya totem normalde koymayın. Biraz da öğretici tadında bir video çekmiş olalım. Bot lane'de de top lane'de de oynarken şu benim totem koyduğum yere totem ilk başta koymayın dostlar. Bir sike yaramaz çünkü karşı jungle oradan mı gelecek? Adamın işi var, gücü var.
Bu biraz yakacak.
Şöyle yapalım. Normalde ben ikinci skill olarak team oynarken ayağı açardım. Bu sefer oyun W gösterdi. Oyuna uyalım arkadaşlar. Bir W deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Lux'a bir de uçmalı kaçmalı bir şeyler yapmamız lazım ya bizim. Şu skill'den falan kaçmak için mesela bize W şart. Ama ve lakin bak. Q atacak sandım, W attım mesela. Olur. Böyle şeyler olabilir. Şimdi ben buna gidersem Q atıp beni stunlar, cukkalar beni keser ama ne yaptırmayacağız arkadaşlar? Ananı sikeyim ya. Ananın amına bomba atayım ya. Arkadaşlar arada böyle şeyler olabilir. Hiç problem yok. Oyuna tekrar alışma. Ananın amı konuşamıyorum. Oyuna tekrar alışma sürecindeyim. Harbiden LoL'ün unuttuğum bir Aa, konuşamıyorum amına koyayım. Harbiden var ya, LoL'ü unuttum arkadaşlar. Şimdi böyle tekrar yeni yeni alışmaya başladım. Böyle şeyler olur yani, normaldir. Bak bu çocuğun da Q'suz paso dönüyor. Paso Q dönüyor amına koyayım ya. Böyle kolsuz çarı hayatımda görmedim. Gerçi bunu oynayan da bunu söyleyen de Teemo oynuyor. Beni de çok takmayın amına koyayım. Ne oynuyorsanız oynayın. Lux da güzel bir çar arkadaşlar şimdi. Çok şey yapmayalım. Lux amını götünü yarayacağım artık. Lux amını götünü yalayacağım artık Lux. Adı da Arsız Bela 58. Sanırım Sivaslı bir arkadaş. Kangal köpeğiyle vs atıyoruz dostlar. Şimdi kanka sen Q'yu attın ya. Sen öldün. Ölmüyor baba, ölmüyor. Kendine şu kalkan bas. Oha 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 minyon beni bir bırak. Beni bırak eve gidem la. Amına koyayım.
Onların boyu uzun ama.
Beni bir bırak eve gidem. Oo! Ananı sikeyim, bu adam öldüm az önce ben. Attı ultiye bakın. Aa, rezil kepaze. Utandım arkadaşlar, şu anda utandım. Bu adamı ölmemem gerekiyordu benim. Top lane ben zaten abi çok oynayabilen bir insan da değilim. Ben niye top lane'de Teemo aldım? Keşke mid'de alsaydım. Yapma. Onu yapma.
Ne oluyor? Master nereye gitti oğlum? Niye böyle bir şey yaptı lan bu?
Boyu uzun ama aklı kısa.
Dur bakayım. Yo.
Emredin liderim.
Manyak mısın oğlum? Ne yapıyor oğlum bu? Onu yedik ama seni keseceğim çocuk. Seni kafaya koydum amına koyayım.
Çabucak.
At oğlum. Ananı sikeyim ya. Hayır ya. Çok güzel işe yaramıştı ya. Lan Master git artık ya. Git artık, kafana boşalacağım ya. Aa. Anlaşıldı, yine Teemo nasıl oynanmaz çekiyoruz bu sefer de. Amına koyayım ben <laughs> böyle işin ya. Bir gün Kata nasıl oynanmaz. Bir gün Teemo nasıl oynanmaz. Böyle böyle video serisi oluştuk. Gidiyoruz amına koyayım. İşte yeteneksiz bir YouTuber olmanın dezavantajı aynı zamanda avantajı budur arkadaşlar. Dezavantajı normal video çekemiyorsun amına koyayım ama avantajı da yeni bir video serin olmuş oluyor. Nasıl oynanmaz? Artık bu content bana ait dostum. Yani ben bunu öylesiye kullanırım. Oo, Galio. Sen de gel Master. Master sen de gel, sana da oynayacağım. Lux'ın Q'yu yemedik, güzel. Dur bekle. Tamam, şuradan minyon çalalım. Hiç boş durmayacağım lan. Hiç boş durmayacağım. Allah çarpsın var ya, öyle bir oynayacağım ki. Dur geliyorum. Geldim kankam. Kankam geldim. Kankam geldim. Kankam geldim. Şunu da alacağım ya. Bunu da alacağım, dur. Bir ufak kaçayım. Tarayıcı açtı. Q tutturamaz. Tamam. Çok güzel ama öldüm ki. Yersem ölmem lan. Senin ananın amcığını yalarım orospu çocuğu ya. Anasını siktimin evladı.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Bekle bir şey yapacağım. Bekle bir şey yapacağım. Bekle bir şey yapacağım. Bekle bir şey yapacağım. Kalkanını sikeyim Galio. Kalkanının amına koyayım Galio. Şunu da bir yiyeyim de sana bir... Bugün var ya full piç oyunu oynayacağım ya. Bugün full piç oyunu ya. Dur bak şu köşelere atalım. Arkadaşlar mantarları bu arada tam köşelere atarsanız adamlar köşelerden kestirmeden döneceğinden mütevellit. Bak şimdi o Lucian mesela buraya gelse ne yapacak? Bu köşeden gelmek zorunda kalacak. Gidip de ortaya atmayın amına kodumun şeyini. Şuradan gidip hemen Lucian'a bir piçlik yapalım. Çalıya girelim, hemen geri çıkalım. Burada. Oynayacağız. Beni gördü. Beni görmesi çok kötü bir şey. Pyke beni tutar burada. Pyke beni tutar, ben gidiyorum. Hemen şu çalıya bir tane yerleştirelim. Ona basma işte. Basma ona.
Keşfe çıkıyorum.
Yerleştirdik. Şimdi Master oynuyoruz abi. Her türlü bak, her zaman bir yerlere oynamak zorundayız. O kime gitti ya o? O bana ölsün. Brand öldü. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Buraya Galio geldi ama Galio ile hiç vakit kaybedemem. Şuna şunu atacağım.
Bunların boyu uzun ama
Ondan sonra şuraya gideceğim. Buradaki kule düşmemiş. O kötü bir şey oldu abi. Şu an oynayamıyoruz gönül rahatlığıyla. Ama ve lakin o stun'ı da yemem. Tamam mı kanka? Sana da böyle tıklatırım. Şunu da şuraya koyalım.
Şunu da atalım, bu ölecek, bu ölecek, bu ölecek, bu ölecek. İkisi de ölecek. İkisi de ölecek. Kanka dur ya, seni yakalayayım Allah rızası için dur ya. Şurada falandır muhtemelen. Şöyle yaparsam çok güzeliz oğlum. Bu nereden çıktı gene ya? Amını siktimin oğlu. Sen de tek benim yadıma düştün. Nazen de sevgilim yadıma düştün. Ufak bir konserden sonracık hemen gidiyoruz Pyke'ın canı az. Pyke'a tıklatalım. Pyke'ın canı az. Pyke görünmezliğini açtı. Şimdi orospu çocuğu gelecek, ulti atacak. Bak çıkarım. Abi ben niye böyle saçma sapan hareketler yapıyorum ya? Flash boşa gitti amına. Ölmem herhalde. Ölmeyiz herhalde. Çok korkutuyor beni bu oyun ya. Ups, şöyle yaparsam. Bak şimdi bak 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 bak. Ne oldu yarrak? Flash'ını aldık. Flash değil mi o attı? Umarım flash'tır. Q, E, W, cart curt bir şey yaparsa Galio beni öldürür diye arkadaşlar çok yakında giremiyorum. Pyke zaten ananın amı. Lux bir dur. Şimdi bak buna Q'sunu harcatacağım. Yapma bir git artık be abim. Ezreal orada tak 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 31 çek kanka, tamam. Orada 31 çek. Aman fight'a mayta gelme ha. Savaş oyunu değil ki bu. Amcık. Savaş oyunu oynamıyorsun ki. Yarramın anteni. Vadiye gezmeye gelmiş amına koyayım. Onların geleceği yok. Şuna ben bir tane vurayım ya. Tamam, o öldü. Çok güzel. Abi burada bak alabileceğimiz çok kill var bizim. Bak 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 bak. Gel ona bir tane vurayım. Ona da bir tane vurayım. Çaldım. Çaldım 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 çaldım. Pyke da buradaydı. Base'e gitmiştir diye tahmin ediyorum ama kanka bunun saldırı hızı çok fazla. Çok yüksek. Bunun saldırı hızı çok yüksek. Şuna şunu atayım. Tamam mı? Şöyle yapalım. Tekrar gidelim. Tekrar gidelim. Ölmeyecek. Lucian da bana gelirse, mantara değerse belki bir ihtimal şöyle baitleyelim abi. Yok gelmiyor. Tamam, Ejder beleşe gelmiş oldu. Gayet güzel. Lux'a çaldırmazsa ki Lux doğana kadar alırız diye düşünüyorum. Lux'a çaldırmadığı müddetçe bunu çaldırmayız babacım. Gayet güzel. Az daha çaldırıyorduk bu arada, öyle dememe rağmen. Neyse güzel aldık.
2, 3, 4.
Gromp da bende kaldı. Gromp diyorum, Yampiri. Pyke burada. Galio da burada. Master da burada. Lucian da burada. Hepsi burada. Lux da burada. Tamam. Şöyle yapalım.
Vuramadık amına koyayım. Gene saçma sapan bir hareket yaptık. Bu bizi Q ile çekerse kışkırtırlar, mışkırtırlar içeride bizi Galio'nun E'siyle W'suyla bize çok büyük sıkıntı yaratırlar arkadaşlar. Bizim biraz daha geride konuşlanmamız lazım. Geride konuşlandığımız takdirde bunların amcığına çakarız çivi gibi. Hiç de problem olacağını zannetmiyorum. Lux burada bize Q atar şimdi. Çaldım. Abi işte nasıl oynanmaz değil, böyle oynanır. Onu da çalayım. Çalarım dur. Dur şuna bir atayım. Onu aldım. Abi orası bir ortalık 56 durumuna döndü. Ufak bir görüş almak için attım onu da yok. Yok, buradan ekmek çıkmayacak bize. Çıkar mı lan? Dur, direkt ağzımızın içine konacak çocuk. Dur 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 dur. Ah be oğlum ya, ben ne yaptım gene ya? Ben Lucian'ı orada çok... Neyse olur. Olur. Arkadaşlar bir de şimdi hasarımız yok. Birazdan Rabadon'un kilodunu çıktığımız zaman Rabadon'un kiloduyla beraber çok fazla hasar atacağız. Çoğunu bunların... Q at Q'nu. Heh. Biz oyunu bilmiyoruz, özürlü embesil seni. Birazdan Rabadon'un kilodunu çıktığımda arkadaşlar. Rabadon'un kilodu şu item. Bunu çıktığımda arkadaşlar bunların birçoğunu tekleyeceğimi düşünüyorum. Şimdi bakın. Burada bu fight çıkarmanın bir anlamı mantığı yok. Bir çıkar mısın geriye kanka? Bu ne bu? Ne yapıyorsunuz burada? Tarikatçı mısınız amına koyayım? Bir çıkalım arkadaşlar, bir dağılalım. Şurada bir otistik gördüm, hemen yakalayalım. Amına siktiğimin oğlu. Aa, dur lan. Öldün. Öldün. Öleceksin. Kaçarın yok. Ya amına orospu çocuğu Lux! Lux birini tutarsa buradan mahvederler abi. Pyke de oradan çekmeye çalışıyor bak. Şöyle bir Lucian'a bir tane vurayım ya. Çok güzel amına koyayım. Bir tane vurduk orada bak çocuk dağıldı. Yapma. Çok güzeliz. Güzeliz, çok güzeliz abi. Basın lan. Sikeceğiz lan bunların annesini. Pyke burada bir yerdeydi. Pyke burada bir yerdeydi. Onun şeyi varmış. Keşke Q'yu önce atıp ondan sonra... Aa dur. Kaç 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 kaç.
Neler yaşanıyor amına koyayım ya. İnanılmaz senaryolar görüyorum arkadaşlar. Dur bekle. Aa, yukarı çıktı. Oğlum base atıp hemen oraya koşmamız lazım. Acil. Oğlum adamlar eksik ya. Şu an başlasak bir şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum ben. Kışkırtmazsa alırız. Dur çık. Abi yanlış oldu birazcık. Dur master oynuyorum. Onu da aldım. Şuradan dolanacağım. Dur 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 dur. Kankam dur sen. Nereye gidiyorsun? Ona bir tane vurayım ya. Ona da bir tane vurdum. Çok güzel, ölür mü? Öldü, bana ölmedi. Gayet iyi abi. Mükemmeliz. Orada ejderi takıma kazandırdık arkadaşlar. Orada ejderi takıma kazandırdık. 4 ölü var karşıdan. Pyke de o ejderi çalabileceğini pek zannetmiyorum. Bizim jungle'ın birazcık... Evet. Biz buradan dur şunu oynayayım. Nereye oynayacağımı şaşırdım yemin ederim. Pyke oynayamam zaten. Görünmezliği var şu an. Şuna tekrar bir tane vurdum. Şuraya bir tane şunu atıyorum. O ölür. Gayet iyi. Tekrar görünmez oluyorum arkadaşlar. Şuna dönmem lazım. Döndüm vurdum. Çıkıyorum tekrar derken Lucian... Ha tamam, Lux'ın E'sini öldük sanırım. Çok göremedim abi orada. İyi güzel. Birilerini aradan çıkarttık gene. Güzel. Mantara bastı yine. Eşek sıpası geliyor. Şöyle hemen. Kaçtı. Şöyle yapalım. Çok güzel bir oğlum. Baron zamanı abi. Karşıya baron verirsek var ya bizi maymun ederler. Çünkü hem Galio AP hem Lux AP arkadaşlar. Bize çok sıkıntı yaratır. Onu da ben alayım lan. Vallahi o da bende kaldı. Mükemmeliz. Baron da alalım, oyunu bitirelim. Baron da alalım, oyunu bitirelim. Hemen baron almamız lazım. Hemen baron almamız lazım. Malphite orayı ittiriyor muydu? Çok güzel arkadaşlar. Burayı serisinde alalım. Çaldırmayalım. Allah rızası için çaldırmayalım. Allah rızası için.
Allah rızası için totem atın. Allah rızası için totem atın.
Oh amına koyayım ya. Kalbim duruyordu anlık. Oyun bitiyor. Ya yine ben ölüyken oyun bitiyor ya. Amına koyacağım ya. Evet arkadaşlar, 17 kill aldık, 9 kere öldük, çok fazla sattık biliyorum ama eğlenceli bir video çıkması açısından alamayacağımı, kill alamayacağımı bildiğim pozisyonlarda bile bol bol fight'e girmeye çalıştım. Dezavantajlı olduğum durumlarda bile rakibin üstüne koştum, saldırdım. Şu şekilde 45K'da hasar vurmuşuz. Gayet güzel bir maçta, eğlenceliydi. İzlediğiniz için amına koyarım, konuşamıyorum. Ben bu videodan sonra bir kitap okumaya gideceğim. Diksiyonu falan bir düzelteyim, geliştireyim. Böyle olmaz amına koyayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun dostlar.